Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda el ve tırnaklarımız için peeling yapacağız evde. Bunun için hiçbir dışarıdan bir şey almanıza gerek yok. Zaten söyleyeceğim malzemelerin hepsi evde bulunuyor. İlk olarak bu arada ben şöyle küçük bir kapaklı kapta yapacağım. Yani normal bir tabakta falan yapabilirsiniz. Herhangi bir nemlendirici krem. Bende bu var. Marketten almıştım. Biraz şeker, tuz da kullanabilirsiniz ama şöyle kışın bu eller falan çatladığı için tuz derinizi yakabilir. O yüzden ben pek tavsiye etmiyorum. Şekerle yapsanız daha iyi olur. Ve son olarak zeytinyağı. Kamera bir tuhaf duruyor. Neyse şimdi biraz zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı tercih ediyorum. Şimdi şöyle bir de bunu yaptığınız zaman bitirin. Çünkü ya da bir daha hani böyle kapağını kapatıp daha sonra kullanacaksınız. Kullanmadan önce içine tekrar şeker ekleyin. Çünkü ben bir kere öyle denemiştim ve bu içindeki şekerler erimiş. O yüzden krem gibi sürülüyordu yani. O yüzden ya yaptığınız gibi bitirin ya da tekrar kullanacağınız zaman tekrar şeker ekleyin. Şimdi bu nemlendirici kremden böyle. Bu arada ben göz kararı yapıyorum. Yani onun için tam tarif veremeyeceğim. Hani ölçülü tarif veremeyeceğim. Şimdi biraz şöyle nemlendirici krem koyuyorum. 2 çay kaşığı koydum. Daha sonra içine böyle biraz şeker ekleyeceğim. Bunu daldırmak istemiyorum. Şimdi o yüzden şöyle göz kararı bir karıştırıyorum ölçüsüne bakmak için. Birazcık da şöyle zeytinyağından, oh, çok oldu. Ekliyorum ama bu bayağı fazla kaçtı. Karıştıralım. Gerçi bir şey olmaz. Birazcık daha şeker eklemek istiyorum. Yeterli ama <laughs> ben biraz daha ekleyeyim. Evet, şöyle kıvamını göstereyim şimdi. Şöyle içini göstereyim. Bakın. Çok böyle su gibi değil. Gördüğünüz gibi şöyle. Daha sonra bunu bu ellerimize uygulayacağız. Şöyle de yapabilirsiniz mesela. Eğer eldiveniniz varsa bunu böyle elinize sürüp eldivenlerinizi takıp hani 5-10 dakika o şekilde de bekletebilirsiniz. Hani öyle de olur ya da benim gibi direkt böyle elinize sürüp 5 dakika bekletip yıkayabilirsiniz. Bunu şöyle uygulayacağız şimdi. Şöyle bir yere de bulaşmasın. Gördüğünüz gibi şöyle yediriyorum. Böyle çok da böyle bastırmayın çünkü şeker deriyi falan çizmesin. Hafif böyle bastırarak bu tırnaklara şöyle böyle böyle elime komple uyguluyorum.
Evet, gördüğünüz gibi böyle komple uyguladım. Şimdi bunu 5 dakika bekleteceğim. Sonra yıkayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yıkayıp geldim. Şimdi benim burada arttı. Bunu isterseniz mesela banyolarda bacaklarınıza falan, kollarınıza falan sürebilirsiniz yine peeling olarak. Veya da şöyle ben şimdi bunu kapatacağım. Böyle kapalı bir kapta kapatıp kullanacağınız zaman içine şeker ekleyip tekrardan karıştırıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. İki türlü de olur. Şimdilik bu kadar. Buna benzer videolar isterseniz ya da denememi istediğiniz gene ürün ve benzeri maske falan videolar olursa hemen aşağıya yorum kısmına yorum bırakabiliyorsunuz. Ben bütün yorumları okuyorum, cevap veriyorum. Şimdilik bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.